Merhaba. Bu videoda K otuz altı dijital ayarlanabilir elektronik sayacın e, elektrik bağlantısından bahsedeceğiz. Elektrik bağlantısından bahsetmeden önce hangi pompalarla kullanabilirsiniz? Kısaca ona değinmek istiyorum. iki yüz yirmi volt otomatik veya otomatik olmayan herhangi bir pompayla kullanabilirsiniz. Bunun dışında on iki veya yirmi dört volt pompalarla da kullanabilirsiniz. Fakat e, pompayı iki yüz yirmiye çevirmek için bir trafo veya adaptör kullanmanız gerekiyor. E, adaptör veya trafo kullandıktan sonra birazdan göstereceğim bağlantı yöntemiyle on iki veya yirmi dört volt pompaları da sisteme dahil edebilirsiniz. Şimdi öncelikle elektrik kablosunu görüyorsunuz. E, elektrik kablosu şu şekilde bir boğatla biz bağlantısını yaptık. Elektrik prize takılacak kablonun fazını e, sayacımızın elektrik kablosunun fazına bağlıyoruz. Elektrik buradan geliyor, sayaca gidiyor. Sayacın içerisinde devre dönüyor ve pompaya gitmesi gereken e, yani otomatik olarak pompayı kesecek olan elektrik kablosunun fazına geliyor. Bu fazı şurada parmağımla dokunduğum kablo nereye bağlıyoruz? Pompanın elektrik bağlantısına bağlıyoruz. Sonra devrenin tamamlanması için bunun içerisindeki nötrü, e, elektrik kablosunun nötrünü, e, otomatik kesicinin nötrünü ve bu nötrü hepsini birbirine bağlıyoruz. Böylelikle elektrik bağlantısını tamamlamış oluyoruz. Bağlantı bu kadar basit. E, bu şekilde bağlantıyı yaptıktan sonra pompanız ve sayacınız kullanıma hazır olmuş oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus da şu. E, normalde sayaçlar pompanın sonrasına takılır. Yani çıkışa takılır. E, fakat sistemin yöneticisi K otuz altı sayaç olacağı için önce sayacın içerisinden geçirmeniz gerekiyor sıvınızı. Dolayısıyla e, pompadan önce takmanız gerekiyor. Bağlantıyı pompanın girişine, çıkışına değil, girişine yapmanız gerekiyor. Bu iki hususu, elektrik bağlantısını ve e, pompayı bağlayacağınız noktaya dikkat ettikten sonra bağlantıyı tamamlayıp pompayı kullanmaya başlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda pompanın e, ayarlarından bahsedeceğim. Görüşmek üzere.